Sivas Tomurcuk T V'den herkese iyi akşamlar. Bugün otuz bir Ocak iki bin beş Cuma. Ben Muhammed Emir Ünal. Günün gelişmeleriyle haberimize başlıyoruz. Sivas'ta güzel şeylerin eğitimin nedenli önemli olduğu bilinci hareket eden bir eğitimci İstanbul'da yaşayan bir iş insanından yirmi adet tablet, yirmi bilgisayar temin ederek Sivas bu ara tatilde yirmi başarılı öğrenciye ulaştırdı.
Sivas'ta yirmi öğrenciye tablet bilgisayar ulaştırıldı. Sivas'ta bir eğitimcinin, İstanbul'da yaşayan bir iş insanı ile temasa geçerek, yirmi tane başarılı öğrenciye tablet bilgisayar hediye edildi. yirmi üç Nisan'da da elli tane tablet bilgisayarın öğrencilere ulaştırılacağı öğrenildi. Pandemiden bu yana, duyarlı bir eğitimcinin gayretleri ile, onlarca öğrenciye eğitim öğretimden geri kalmamaları için tablet bilgisayarlar ulaştırıldı.
Ulaştırdı. Sivas'ta bir ömür veren bir insandan bahsedebilir miyim? Bu isim Yücel Yönal. Hayatını gazeteciliğe adamış bu insanın hayatı bir kitap haline getirildi.
Sivas'ta yarım asırdan fazla süredir gazetecilik yapan seksen üç yaşındaki duayen gazeteci Yücel Yönal, gazetecilik mesleğine adanmış ömrünü anlatan, Gazeteciliğe Adanmış Bir Ömür, Yücel Yönal kitabı çok beğeni aldı. Ahber Nuri Delican ve Turgay Kural'ın hazırladığı bu müstesna çalışma sadece Yücel Yönal'ın değil, aynı zamanda Sivas basın tarihinin de bir arşivi niteliğinde.
Sizin yaptığınız en önemli haber hangisiydi?
Bir duyum aldım ki Aşık Veysel çok hasta. Zamanın valisi Celal Kayacan dedi ki Sayın Valim, Aşık Veysel'in durumu hiç iyi değil dedim.
Vay.
O da dedi ki ertesi gün beraber gidelim. Valiyi aldı.
Celal Kayacan, Aşık Veysel babamla birlikte gitmişler.
Bu vali
Aşık Veysel köprü yapılmasını istemiş köyüne.
O zaman hasta mıydı?
Evet.
Has, hastaydı.
hastaydı. Hastaydı.
Ha.
Tekrar Sivas'a geldikten on iki saat sonra ve sabaha karşı ruhunu teslim etti. E, elli yedide Aşık Veysel benim, e, ben kitabımda da belirttim, meslek gururumdur. Yani aşık diye. Ben aşıkları gönderiyorum, haberleri çıkmıyordu gazetelerde. Fakat Aşık Veysel'i gönderdiğim zaman haberleri gazetede çıkıyordu.
Ee, sizin gibi bu kadar yakın olan birisi olmamıştır Aşık Veysel'e gazeteci anlamında.
Benim kadar köyüne giden olmamıştır.
Maşallah.
Şusun değil mi?
Evet.
Evet. Gördüğünüz üzere.
Yıllar.
Evet, bu akşam duayen gazetecimiz Sivas'ımızın ve ülkemizin duayen gazetecilerinden Yücel abimizin evine konuk olduk.
Hemen sayın.
Kendisinin e, anılarını dinledik ve fotoğraflarını e, inceledik. Gerçekten dolu dolu e, yaşanmış, dolu dolu geçen bir meslek hayatı. altmış beş yıl süren bir meslek hayatı. Ama hala da yakından takip ediyor. Gazetecilikten hiç kopmamış. Kendisi hem Yiğidolar e, isminin mucidi hem de Doktor Balıkların mucidi. Ama aynı zamanda da Aşık Veysel'i de çok yakından tan- tanıyan bir isim. Tüm bu e, anıları kendisinden dinledik. Misafirperverliği için hem kendisine hem kızına hem de teyzemize teşekkür ediyoruz.
Sivas'ın bilge ozanı Aşık Ruhsati hala unutulamıyor. Ruhsat çünkü kendi el yazısından yazdığı defteri Amerika, Kaliforniya Üniversitesi kütüphanesinde. Keşke burada olsa.
Sivas'ın bilge ozanı Aşık Ruhsati hala unutulamıyor. Peki size bir bilgi vereyim mi? Ruhsati'nin cönkü, kendi el yazısıyla yazdığı defter, Amerika'da Kaliforniya Üniversitesi kütüphanesinde. Keşke burada olsaydı.
Yüzyıllar boyunca hoşgörü, sevgi ve kardeşlikle mayalanan, her köşesinde nice değerler yetiştiren kadim Anadolu toprakları. Kangal ilçesinin Deliktaş köyünde ömrünü sürdürmüş, gönlünden diline dökülen şiirlerini bizlere miras bırakan bir gönül ehli. Aşık Ruhsati.
Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın? Vay deli gönül, vay deli gönül.
Ruhsati, okuyanı iyiye ve güzele, doğruya götüren şiirlerinde Anadolu insanının bilgeliğini, acılarını, umudunu ifade etmiş.
Sayın seyirciler, size bir müjde vermek istiyorum. Araştırmacı yazar Osman Çelik iki yıl çalışıp araştırmalar yaparak Sivas'a özgü özel takvim hazırladı. Tam tamına üç yüz altmış beş sayfa olan takvim, her sayfası Sivas kültürüyle dolu. Gelecek yıl basılacak olan takvim halk kültüründe önemli örnekler de dolu.
Araştırmacı yazar Osman Çelik yaklaşık iki yıl çalışarak üç yüz altmış beş sayfa Sivas takvimini hazırladı.
Tamamı Sivas kültürü olan takvimin her yaprağı, birbirinden güzel tarihi ve kültürel konularla dolu. Takvimin gelecek yıl basılacağı öğrenildi.
Bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yüreğinde sevgi, yüzünde tebessüm eksik olmasın. Herkese iyi akşamlar. Şimdi geceye bir sanat eseri bırakalım mı?
Göz gezdirdim dört köşeyi aradım. Ne sen var ne ben var, bir tane gaffar. İstersen dünyayı gez adım adım. Ne sen var ne ben var, bir tane gaffar. Coşar deli gönül misali derya. Mecnun'a sahrada göründü Leyla. Gördüğün güzellik hepsi Mevla. Ne sen var ne ben var, bir tane gaffar. Her nesnede mevcut, her cesette can. Anın içindedik biz ona canan. Evvel ahir odur, onundur ferman. Ne sen var ne ben var, bir tane gaffar.